Merhaba, ben Sedat Mert'in annesi Necla Kaya. eTwinning projesiyle birlikte oğlumda çok güzel gelişmeler gördüm. Daha pratik düşünebilme yeteneği, hayal dünyasında kurduğu güzel şeyleri faaliyetlerle canlandırabilme yeteneği edindi. Bu projeyle bütün çocuklarımıza kattığı güzellikler için Kamile öğretmenimize teşekkür ederim.
Merhaba, ismim Aslı, Eslem İleri'nin annesiyim. Kamile öğretmenin bizlere vermiş olduğu bu projelerle çocukların biz aileleriyle vakitlerini daha dolu dolu ve değerli geçirdiklerini düşünüyorum. Hem el becerilerinin hem de pratik fikirleri üretmelerinde katkılı olduğunu düşünüyorum. Kendisine çok teşekkür ediyorum.
Merhaba, ben Mine Bilge, İbrahim'in annesiyim. Katıldığımız projelerde ve etkinliklerde çok güzel şeyler başardık beraber. Hem güzel vakitler geçirdik hem de oğlumun kendine özgüveni geldi. Bu yüzden Kamile öğretmenimize çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız.